Değerli takipçilerim, herkese merhabalar. Bugün sizlere tiroid değerlerimizi bozan, kanımızdaki hormon değerlerimizi bozan bir takım ilaçlar var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu ilacı kullanan hastaların hormonal açıdan takip edilmesi önemli. Özellikle psikiyatri hastalarının kullandığı bipolar hastalıklarda kullanılan lityum dediğimiz ilaç hem tiroid bezlerindeki hormon değişikliklerine sebep olabiliyor, hem paratiroid hormon değişikliklerine sebep olabiliyor. Bunun dışında kalp doktorlarımızın kullandığı amiodaron isimli antiaritmik ilaçlar yine tiroid hormon değerlerimize sıkıntıya sebep olabiliyor. O nedenle mutlaka hormonal takip gerekiyor bu hastalarda. Bunun dışında heparin gibi kan sulandırıcı iğne yapan hastalarda hormon değişiklikleri olabiliyor. Yine bunlar yakın takip edilmesi gerekiyor. Bunun dışında kortizon kullanan hastalarda da yine tiroid hormon değişiklikleri olabiliyor. Bunun dışında onkoloji hastalarımızın kullandığı akıllı biyolojik moleküller var, yeni çıkan ilaçlar. Bunları kullananlarda yine tiroid hormonlarının yakın takip edilmesi gerekiyor. Bunun dışında bazı takviye ürünler var. İşte saç dökülmesine karşı kullanılan biyotin yine tiroid hormon değişikliklerine sebep olabiliyor. Bunun dışında ashwagandha denilen bazı takviye ürünler böbrek üstü bezinden kortizol hormonunu baskılayabiliyor. Bunlara değinmeye çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.